Bana bak düzgün konuş. Seni bir daha uyarmam.
Bırak bu işleri. Bu heriften hiç mi huylanmadın? Ayakta mıydın? Ne oldu? Yok muydu iki çift lafı?
Varsa var, yoksa da yok. Sana ne?
Öyle bir şey yok. Aylarca bize demediğini bırakmadın. Herkesten özür dileyeceğin yerde. Gelmişsin burada artistlik yapıyorsun.
Bırak lan yakamı.
Kadir. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kadir! Emre! Ayrılın. Sakin olun! Ya, ya şunları durduracak kimse yok mu? Çocuklar! Ya dur Ya sakin aman be! Bir durun! Çocuklar! Saçmalamayın ya! Sakin olun!
Dur dur. Durun çocuklar durun.
Ya
Hey. Kalk. Kalk.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kalk geç geç.
Defolun buradan. Gözüm görmesin sizi hadi. Benim ekibimde böyle adamlara yer yok. Hadi defolun. Bir daha da bu binada görmeyeceğim. İkiniz de hadi.